Gündem şöyle abi, geçinemiyoruz ya.
Gündem geçinemiyoruz mu abi?
Geçinemiyoruz abi. Bir de ee, sağ olsun kendi memleketimizde şey olduk.
Abi mesela ben sana sorduğumda halka soruyorum ya şimdi, gündeminizde ne var?
Ee, biliyorum.
Mesela bir kişi de gelse şurada deseydi ki artık kış aylarına giriyoruz.
Ne deseydim? Evet.
Acaba bu kış Uludağ'a mı kayak yapmaya gitsem? Erciyes'e mi gitsem?
Nereye? Ben İstanbul'u ben yok abi ne ya abi kırk beş yaşındayım, gençlerin hayatı çalındı burada.
Hiç öyle bir gündem yok abi.
Sen ne diyorsun ya?
Abi İstinye'ye mi gidelim o soruları sorma?
kırk beş yaşındayım.
Orada mı duyarız bunları?
Yok abi, duyamazsın burada.
İstinye'de duyamaz mıyız?
Kadıköy dedin ya, Kadıköy de bitti.
Abi İstinye'de, İstinye'de ünlülerin takıldığı yere falan gitsek, onlara sorsak gündeminizde ne var desek mesela.
Yok abi bilmiyorum. Aa, ünlülere gidersen tabii ki onlar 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 diyorlar yani.
Mesela şeye sorsak, ne Dilan Polat'la Engin Polat'a sorsak gündeminizde ne var diye ne nasıl nasıl bir cevap verir?
Kime? O, on, abi onlar giderler. Onlar TikTok şey
He? He?
Tarafa gider. Onlar giderler.
fenomen onlar.
He?
Onlar fenomen giderler. Bir de bize simit ye diyenler var.
Niye onun gündeminde ekonomi yok efendim?
İşte bilmiyorum, bize de bir de simit yiyen diyenler var ama kendileri çok güzel geçiniyorlar.
Niye?
İsim vermeyeyim. Simit ye diyorlar. E biz simit simit ne oldu abi?
Peki abi nereye gider bundan sonra?
Bundan sonrası ekonomi abi a, abi Almanya bizi kıskanıyormuş.
Ekonomi bundan sonra önümüzdeki yıl, ondan sonraki yıl.
Ben bunu bak ben senin yanında çok seyrediyordum, çok sinir oluyordum. Almanya bizi kıskanıyor. Almanya bizim neremizi kıskanıyor ya? Almanya'da çalışmıyorsun, sana şey parası veriyorlar.
Abi Almanya seni niye kıskanmasın?
Şu veriyorlar.
Bir dakika, Almanya seni niye kıskanmasın?
Abi benim neyimi kıskanacak Almanya?
Abi adam araba üretiyor. Sen arabayı alıyorsun, buraya getiriyorsun. O üretenden daha fazla para kazanıyorsun. Adam niye kıskanmasın seni ya?
Abi Almanya'da bir bir çalışan adam benden daha iyi şey e, araba alıyordur veya bir şey alıyordur veya daha giyim tarzı iyidir.
He? Abi bak şimdi Almanya Audi'yi üretti.
Abi benim giyim tarzım ne abi?
Abi Almanya Audi'yi üretti.
Ee,
Kaç para? altı milyon.
işte
Abi bir dakika, Türkiye'ye giriyor. Burada on iki milyon o araba. Ver, vergi, vergisiyle.
e, tamam işte Almanya'da ne kadar?
Abi bak, üreten adam altı milyona sattığına göre bunun üretim maliyetini çık bir iki milyon kazanıyor diyelim ki.
Evet.
He? Alt, abi hiç elini soğuk sudan sıcak suya değmiyorsun abi.
Ee, ee. Abi gözü, gözünü seveyim abi, o diyorlar yani Almanya bizi kıskanıyor.
altı milyon götürüyorsun abi.
Sen bazı vatandaşlar diyor ya gel diyorlar.
Evet.
Ama gelemem. E çünkü çünkü düzenim o.
Niye kızgın? Kur, kurulu.
O zaman gelsene yaşa burada. Vatanın değil mi burası?
Doğru abi. Abi kurulu düzeni var.
Vatanın değil mi abi senin burası?
Abi kurulu düzeni var.
Ne kurulu düzeni abi? O zaman bana demesin ki Almanya bizi kıskanıyor.
Evet abi. Abi kurulu düzeni var abi.
Şimdi valla ya işte niye bozsun o zaman diyor ya.
Kolay mı kurulu? Kurulu düzeni bozmak? He?
E diyor.
Ama kurulu düzeni var abi.
Geliyor burada çatır çatır benden iyi tatilini yapıyor. Eurolara, dolarlara.
Yok yok öyle değil, öyle değil.
E nasıl öyle değil?
Onlar böyle zoraki orada çok sıkıntı yaşıyorlar. Zoraki buraya yani on bir ay birikim yapıyorlar.
Ha. Ne diyorsun?
Makarna yiyorlar, mercimek yiyorlar.
Ma aa, <laughs> doğru.
Para biriktiriyorlar. Ondan sonra Türkiye'ye gezmeye geliyorlar.
Helal olsun abi. Helal olsun, doğru söylüyorsun.
Zoraki.
Makarna yiyorlar.
Öyle diyorlar abi.
Makarna yiye yiye bu hale geldik zaten.
Yemiyoruz, içmiyoruz, akşamları bir yere çıkmıyoruz.
Öyle mi diyorlar?
Evet, on bir ay biriktiriyoruz, Türkiye'ye geliyoruz diyorlar abi.
Ne güzel ya. Biz niye gidemiyoruz peki on bir ay çalışmayıp da yemeyip de niye biz Almanya'ya gidemiyoruz abi?
Hiç mi? Hiç mi İzlemedin abi?
Ha?
Hiç mi izlemedin abi o röportajları?
Çok izledim ben senin röportajlarını biliyorum.
Evet. Evet.
Sinir oldum bir de yani. Diyor ki e, şey diyor.
Sen biliyor musun abi Almanya'da bir domates otuz euro.
Te,
Bir, do bir tane domates.
ya ne otuz eurosu abi ya Allah aşkına ya.
otuz euro.
Ya bırak Allah. Telefonu çıkar diyor. Aa bak telefon bak.
Vallahi bu kulaklar duydu abi.
Aa bak. Ya telefonu çıkar diyorlar ya yaşlı amcalar.
Abi bu mikrofona söylediler abi.
Aa sana bu telefon işte bak. Ah.
Aslında ben ne teklif ediyorum biliyor musun?
Ah.
Şu Almanya'da, Hollanda'da, Fransa'da sıkıntı çeken vatandaşlarımız için burada bir yardım kampanyası düzenlesek.
Evet. Tabii canım, cebimdeki parayı ben on...
Para toplasak, Almanya'daki bu gariban vatandaşlarımıza göndersek nasıl olur?
Evet güzel olur. Garibanlar evet. Evet çok güzel olur vallahi, güzel olur. Çok güzel olur yani. Madem sıkıntı çekiyorlar, on bir ay para biriktiriyorlar.
Neden? Neden? Çünkü geldiği zaman burada mikrofonu diyor ki ya siz burada bizden kral yaşıyorsunuz. Bak bütün bütün restoranlar dolu.
Tabii canım yaşıyoruz. Gençler yaşıyor musunuz kral? Yaşıyor musunuz oğlum? Ne yapıyorsunuz? Bir kafeye gidebiliyor musunuz?
Onlar Af Afgan'dan gelmiştir.
Ha?
Yok yok onlar Türk değildir.
Türk değil mi bunlar?
Türk değil, onlar Afganistan'dan gelmiştir.
Sor bakayım gençlere yaşayabiliyorlar mıymış?
He? Onlar Afganistan'dan gelmiş.
Daha rahat olurduk ya.
He?
Öyle olsak daha rahat olurduk ya.
Daha mı rahat olurdunuz? Vay arkadaş.
Ha sor işte, gençlerin gençlerin hayalini çaldılar. Gençlerin şeyini çaldılar. Daha ne olacak?
Bak Kadı, Kadıköy'e gezmeye gelmişler abi.
Ha? E, sor bakayım nasıl geziyorlar?
He. Para parası olmasa.
Ha?
He?
Ne dünyası, Türkiye bitmiş ya.
Nesi bitmiş ya? Motora biniyorsun dünya bitmiş diyorsun ya. He.
Ben bir şey demedim ki.
He.
Neye kalacak? Ben bir şey mi dedim?
seksen lira.
seksen lira nerede abi bu kira ya?
Kaç, nerede oturuyorsun abi sen?
on beş yirmi lira mı?
Kaç para abi ev kiraları?
otuz bin lira abi.
Demek ki senin ev sahibin iyi.
Nerede oturuyor? Abi kolay gelsin.
Sen
Vicdanlı.
Kolay gelsin abi.
eyvallah abi sağ ol. Teşekkür ederim abi.
Ben hayatımdan memnunum. Emekliyim ama memnunum. O kadar.
Emeklisin, memnunsun.
Eh, tabii memnunum.
Ama bir bisiklete binemiyorsun.
Bak abi şöyle bak ben sana bir şey diyeyim mi? Kahvelere gidiyorsun benim oturduğum yerde.
He. He. Abi.
Her yaşlı insan var kahvede.
He.
Niye çalışmayan?
Ne yapıyorlar bunlar?
Niye çalışmayan?
Niye? Değil mi?
He? Ne yaşlı abla? Öyle olmaz. Öyle yok. Öyle yok ablam, öyle yok. Her yaşlı insan var kahvede.
Miskin miskin okey oynarlar, pişpirik oynarlar.
Ya da o çalış kardeşim.
Ondan sonra şikayet ediyorlar.
Ya gelin çalışın.
Vallahi ne kadar haklısın dayı ya.
Ç tabii tabii haklıyım.
Ha, helal olsun.
Çalışacaksın baba.
Çalışacak. Sen çalışıyor musun?
Bak hemşerim ben çalıştım, ben çalıştım.
Sen şimdi
Emekli olana kadar adam bir şey yapamaz. Ondan sonra uğraşmayacağım.
şimdi şimdi
Şimdi bak, aha. Gördün mü?
çalışmıyor mu?
Ne çalışacağım baba?
Bir bisiklete bile binemiyorsun. Bacak bacak üstüne atıyorsun ama bisiklete binemiyorsun.
Hadi abi abi ben çalışacaksın.
He?
Çalış. Sen niye mikrofon önünde dönüyorsun ya?
He?
Çalışmaktı bu.
Keyif alıyorum abi.
Ya tamam işte.
Keyif alıyorum.
Kahvede keyif alırsan kimse kimse şikayet etmeyecek.
Bak şimdi ben ben sana söyleyeyim. Niye ben bu mikrofonu elime alıp geziyorum biliyor musun?
Evet.
Senin gibi dayılarla konuştuğum zaman bir kavanoz, bir dakika abi, bir kavanoz andız pekmezi yemiş gibi oluyorum.
Abi bak. Abi. Bak şimdi.
Andız pekmezi kaç para sen biliyor musun?
Bak şimdi bak. Bak şimdi.
He?
Bak şimdi.
Andız pekmezi kaç para sen biliyor musun?
Bak. Bak bak gördün bacak bacak üstündeyim.
Bedavaya andız pekmezi yiyorum ben burada.
Ben emekli ben
Bu abim ne yapmış biliyor musun?
Enerji alıyorum ben sizden.
ben emekli olmuşsam boşuna boşuna kurek çekmeyeceğim.
Pozitif enerji alıyorum bizim emeklilerden.
Abim ne yapmış biliyor musun bu abim?
Ne?
He.
Bu abim gençken çalışmış, biriktirmiş,
Evet.
Bak.
yatırım yapmış, şimdi yiyor.
Hovardalık yapmamış yani.
Bak bir dakika.
Şimdi yiyor, şimdi
Evet.
Bak ben sana bir şey
yiyor.
Ama bir bisiklete
söyleyeyim mi?
Adam onu diyor.
binemiyor.
Bak bak bak.
Adam onu diyor.
Bak bak ben sana bir şey söyleyeyim, boş yer.
Söyle.
Eğer emekli olana kadar çalışı çalışı bir şey yapmamışsan boşuna kure çekme.
Ha, boş adam.
O adam boş adam.
Boş adam.
Boş.
Boş adam.
Boş adam.
Boş. O kadar abi.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yok öyle.
He.
Öyle yok.
O yaşa kadar hovardalık yap.
Yok.
Hiçbir şeye sahip olma. Ondan sonra gel şikayetçi ol.
Kimse kimse şikayet bak. Kimse kimse şikayet edemezsin. Yok öyle bir şey.
Aynen öyle. Vallahi katılıyorum, çok haklısın.
Katıl katılma kardeşim.
Tamam.
Ben bacak bacak üstüne atayım. Emekliyim.
Ulan bu Tokat iline hastayım ben var ya.
Bak bak dinle bir, dinle bir bak.
Harbiden. Yoksa Erbaa'dan mısın?
Ha Erbaa'danım. Oh!
Harbiden doğru mu?
Vallahi böyle.
Vallahi mi?
Vallahi. O kadar.
Ulan atıyorum tutuyor arkadaş ya.
Ya ben bak ben de emekliyim diyeyim bak.
Evet.
Bana fazla para vermiyorlar, vermiyorlar.
Ben de emekliyim abi. He?
Bak bacak bacak üstüne atıyor. Ya bak yolun başından yola giriyorsun ya.
Evet.
O zaman düşüneceksin yolun çıkışında aha böyle atarsın bacak bacak üstüne. Öyle yok bu dünya.
Ben yapacağımı yaptım diyorsun.
Öyle yok öyle.
Zaman, zamanında yaptım.
Buraya meydana çıkıp da vatandaş şikayet etmenin bir anlamı yok.
Kaç para kira gelirim var Maltepe'de?
He?
Doğru söyle.
Ne, ne kirası ya?
Doğru söyle. Kira gelirin, kira gelirin. Ne kadar kira gelirin var?
Ya bak babacığım bak.
Ha doğru söyle. Kaç para kira gelirin var?
Allah bak bak bak. Allah bereket versin.
Ya kaç para kira gelirin var?
Benim kiram yok. Kiram emekli param da yakışıklı.
Kiran yok.
Aha.
Kira gelirin yok mu abi?
Ne kirası ya?
Doğru söyle.
Ya abi etme gözünü seveyim ya. Bak hemşerim.
Çocuklar?
He?
Çocuklar?
Çocuklar da çalışıyor.
Çalışıyor.
Ben bak. Şşt.
Senin yanındalar mı? Senin yanındalar mı?
Yok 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 herkes. Bak şimdi bak.
Senin yanındalar mı?
Yok benim yanımda niye olsun da?
Ayrıldılar gittiler mi?
Tabii ha. Bak şimdi. Ben kahveden kahve kapısı bilmem.
Hı.
Bir daha sigara hayatımda içmemişim. Bitti. Ne burada ben şikayet edeceğim ya?
Sigara içiyorlar, içki içiyorlar, kahveye gidip oyun oynuyorlar, sonra şikayet ediyorlar abi.
Yahu hayır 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 hayır. Baba neymiş efendim kahvede emekli var.
Yetmez mi abi on iki bin beş yüz?
Bir dakikadır ben yetmiş bilmem bilmem.
Yetmez mi?
Bak bak ben sana bir şey diyeyim.
Yetmez mi abi?
Kahvede her yaştan insan var her yaştan.
Evet.
Hafta işi hafta işi.
Hafta içi ne işiniz var? Gidin çalış.
Hadi hafta sonu olsun hafta sonu olsun.
E gidin çalışın.
Yokmuş iş yokmuş efendim yokmuş. Memleket iş çok.
Abi seslenir misin buradan?
Bak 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 dinlemiyor. Dışarıdan geliyorlar da çalışıyor. Eğer dışarıdan gelip çalışmasalar bu memlekette çalışan yok.
Batarız, batarız abi.
Batma diye değil çalışmazlar.
Abi Afganlar, Suriyeliler olmasa perişanız biz ya.
E, arkadaş o zaman kahvede oturmayacaksın, kahvede oturmayacaksın, onlara da iş vermeyeceksin.
Piyasalarda çalışacak adam bulamayız. Hı.
Kahvede oturursan Afgan'da çalışır, Amerika'da geldi çalışır. Bu kadar.
Bu kadar.
Kimse şikayet etmez hemşerim.
Şu Tokat ilini en kısa zamanda ziyaret etmek istiyorum.
E tabi gel.
Merak ettim bu şehri ben.
Şu vallahi gel, ayıp ettin.
Ben merak ettim bu Tokat ilini.
Şey, Erbaa'ya gel, şey, Erbaa, Erbaa, Erbaa yaprağından getirirsin.
Ulan Malatya'yı, Adıyaman'ı biliyorduk da bu Tokat'ı o kadar bilmiyorduk yani. He?
Erbaa yaprağından getirirsin.
Tamam. Geleceğim.
Tabii.
O böyle bir sizin sobanız var böyle diklemesine koyuyorsunuz ya böyle kebap yapıyorsunuz içinde.
He. Her şey görürsün hemşerim.
Tokat kebabı diyorlar yani böyle.
Tabii evet.
Biliyorsun değil mi böyle diklemesine şiş, şişleri diklemesine koyuyorsunuz.
En Türkiye Türkiye'de en tokat kebabı öndedir. Kim ne derse desin.
Değil mi? Bir gidelim şu Tokat'a da bir tokat kebabı yiyelim.
Tabii gel ya gel ya.
Geleyim, sen ısmarlar mısın?
Bak bak Tokat'a gelince ısmarlarım görüşeceğiz.
Sen ısmarlar mısın? Eyvallah.
Ayıp ettin.
Tamam.
Bak Tokat'a gelirsen bacak bacak üstü atacağım.
Bir yiyip iki beden gelme.
Bacak bacak üstüne atacağım.
O kadar abi.
Tamam abi.
Ben niye şikayet edeyim hemşerim? Ben çalışmışım. Emekli olmuşum.
Ondan sonra dur bir dakika abla alacaksın.
Evinde kira değil. Evinde kira.
Alacaksın.
Bütçen yetecek de alacaksın.
Nasıl alacakmışsın?
Tamam da evin kira değil de on
Bütçen yetecek.
Aa, abi yetmişini bana sorma.
iki beş yüz yetiyor mu? Yetiyor.
Ben kim?
Şu, şu an yetiyor mu diyorum abi.
Ben şikayetçi değilim. Hayır. Bak bak.
He?
Aha. Ah. Bacak bacak üstüne.
Abi burada oturacağına siz arkadaş mısınız?
Yok tanıyoruz zaten.
Şimdi mesela şuradan gitseniz beraber arkadaşa bir İskender ısmarlasan şurada.
He.
Oradan da çıksan, oradan da çıksan bir künefe, künefe.
Abim. Abim. Abi alır evimde yerim.
Abi, abi sen şimdi bu arkadaşı alsan, şuradan gitsen, otursanız bir İskender yeseniz.
Tamam. Bak hemşerim.
Oradan çıkıp da bir künefeciye gitseniz, üstüne de bir künefe yeseniz.
Baba hiçbir devlette asgari ücretle çalışana künefe diye sana vermezler asgari ücreti.
Niye?
Tabii la.
Eskiden yiyorduk abi.
Yersin ha.
Eskiden yiyorduk abi.
Tamam abi ben ben böyle gelirim Kadıköy'e.
Kendisi.
Abi o zaman şöyle söyleyeyim, ben şunu yap bunu yap demiyorum da Kadıköy'e ne zaman geldin bugün?
Otururum böyle bacak bacak üstüne.
Saat kaçta geldin?
Ben geç geldim ya. Kafam eserse geleyim.
Bir, bir, bir iki saat önce mi geldin?
Bir saat önce olmuştu.
Bir saat önce oldu. Neler yaptın Kadıköy'de anlatır mısın bize?
Hiçbir şey abi. Geleyim bacak bacak üstüne atıyor.
Abi bir kafeye otur şurada bir kahve içsene.
Ne oturacağım abi?
Bir Türk, bir Türk kahvesi içsen abi.
Bak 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 hayır hayır. Kahve mi içeceksin, çay mı içeceksin, yemek mi içeceksin? Evinde iyi babam. O kadar.
Abi otur bir günde kahve, bir de kafede iç be abi.
Ben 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 mekanları niye kazandırayım abi? Ben mekanları niye kazandırayım?
Abi onlar bizim onlar bizim esnafımız. Onlar kazanacak, devlete vergi ödeyecek.
Abi o zaman şikayet etmeyeceksin.
He?
Giden gitsin, gitmeyene de bir şey demeyeceksin.
Sen bir bardak
E tamam da o esnaf iş.
O kadar.
kahveyi kahveye içemiyorsun. E, hesabını yapıyorsun.
Evde bol benim kahvem. Benim evde kahvem. O kadar abla.
He, hesabını yapıyorsun.
Ah!
Sen şimdi hiçbir harcama yapmadan mı eve geri döneceksin?
Vallahi. Gideceğim tabii. Niye? Niye?
İskender nedir bilmem onu değil.
Ha. Ha.
Cimridir diyor.
<laughs> Abi gözünü seveyim.
Bu Tokatlılar cimri mi oluyor abi? He?
Herkes bu bacak bacak üstü atamaz. Niye biliyor musun?
Ulan arkadaş bak bak çek bak çek.
Benim <clears throat> benim hemşerim.
Herkes bu bacak bacak üstüne atamaz. Çek çek.
Benim hemşerim, benim gönlüm, benim gönlüm zengindir.
Herkes bak. Abi at bacak bacak üstüne atsana. İndi.
Ha, zengin benim hemşerim.
Abi indirme bacağı. Bacağı indirme abi.
Yok abi yok.
Bunun emekli maaşı yirmi beşi geçer şimdi.
Ben he?
Du- duyulursa yirmi beş olur bunun maaşı.
<laughs>
Emekli maaşı.
Vallahi kusura bakma, ben şimdi Reis-i Cumhur'un yerinde olsam bu emeklilere zam vermem.
Benim
Niye vereyim abi?
Evet, halinden memnun.
Ben olsam vermem abi. V- vermesin değil mi abi? Bence de. Yetiyor zaten abi.
abi ben bak ben o işte anlamam.
Abi zaten yetiyor. Adam niye zam versin abi?
Anlamam. Ben ne anlarım biliyor musun?
Ne anlarsın?
Bacak bacak üstüne yatmayı anlarım.
Tamam işte ben de diyorum ki niye zam versin bu yıl başında emeklilere zam vermesin abi.
Ha. <laughs> Bilemem abi ben. Ben o kadar bilmem.
Versin mi vermesin?
Ben anlamam abi.
Abi versin istiyor mu istemiyor mu?
Ben versin tabii, niye vermesin?
Niye versin?
Versin.
Yetiyor abi on iki bin beş yüz.
Nereye?
Bacak bacak üstüne atıyorsun. Daha ne istiyorsun? Bırak devleti zayıflatma bari.
Abi benim
Abi devleti zayıflatma. Sen zaten yetiyor yani.
Yok yok. Bak konuşacak çok arkadaşlar var. Onlarla konuşma abi yeter.
Peki teşekkür ederim. Hadi iyi akşamlar, sağ ol.
Hadi bakayım abi. Sayın abi. Hadi.
Emekliye hiç bir değer, bir kıymet vermiyorlar. Ya bu kadar da olmaz ya. İnsaf, biraz insaflı olur insan ya. Yani insanlara bakıyorum. dört, doksan dört yaşındaki adama bakıyorum.
Abi şimdi aslında yani fiyatlar gerçekten düşük değil aslında. Yani maaşlar düşük değil ama mesele şu. Alım gücü düştü. Bak şimdi abi bak alım gücü. Sen eskiden üç bin lira iki bin lira emekli maaşı alırken gül gibi geçiniyordun.
E, doğrudur. Doğru.
E, o zaman sen iki bin lira aldığın zaman kira üç yüz dört yüz liraydı abi.
Ya yani doğru dürüst bir yere gezmiyoruz, tozmuyoruz, odur. Başka bir şey yok.
Ne Kadıköy'desin abi şu anda ya.
İş,
Dünyanın en güzel yerlerinden bir yerdesin şu anda. Kadıköy ya.
şimdi ama
Herkes buraya gelebilmek için can atıyor abi.
ya yapma öyle deme ya, öyle deme. Ya ya parası yan var yan yok. Parası olan da var. İllam ki var da. E bizde dedemizde nenemizde kalmamış.
Biraz espri yapayım diyorum, havayı yumuşatayım diyorum abi ya.
Yani demeysem zordur abi. Ben sana sana söyleyeyim, market market geziyorum. Sabun otuz dört liraydı. Kaç para olmuş yüz birde. Çünkü yanlış anlama, yayınlayın.
Evet.
Yan devlet yok. E, yoksa ben gelin başa geçeyim ya, bir denetleyin ya.
Evet.
Sabun dört tane şey beş tane sabun kaç para olmuş biliyorsun? yüz birde BİM'de e, yüz e, pardon kırk beş milyon olmuş. Özel marketlere gidiyorum otuz dört lira. Ya daha yılbaşı gelmedi, zam gelmeden zam koymuşlar abi. BİM'ler, şok, ebri. Abi
Yani diyorsun ki yılbaşında bizim maaşlara zam gelse de bir etkisi olmayacak.
ya nerede, nerede ben nerede inceyse orada kırılsın. Devlet yok. Neden biliyorsun devlet? E bugün benim başına koysaydı ben domates halda on liradır. yüz birde elli lira, şey elli beş lira.
otuz lira, kırk lira, elli lira.
Ya elli lira yok.
Bizim yüz lira, ondan üç bin sekiz yüz lira bak.
Ya bir dakika. Ya böyle şey olur mu ya?
Bir onların yüz lirası bizim üç bin sekiz yüz lira.
Abi kimse
Kamera insanları kandırmasınlar. iki yüz lira peynir alır. Onların iki yüz lira sekiz bin lira. Arkadaş doğru söyle hepiniz.
doğru.
E, millet peynir alamıyor.
Yani
Gezemiyoruz ya. Ki yüzde altmış beş ev sahiplerine yüzde yirmi beş yüzde yirmi beş emekliye veriyor.
Ya çok pahalı hayat. Abi böyle gelir misin en iyi vatandaş?
Bu matematiği ben çözemedim. Hangi profesör varsa gelsin bana hesap versin. Bu matematiği çözemedim ben.
Sen emekli misin?
Emekliyim.
Bu genç yaşta.
Bu gençler ne altmış, yetmiş altı yaşındayım. Yapma be.
Aa, abi, abi bu yıl emekliler yılıydı ya.
Ha, ha.
Emekliler yılı ilan ettik.
Şöyle sürtünmeliyim bunu.
Hükümet, abi senin cebinde euro var zaten.
Bak.
Ben hiç değilse varlıklı bir abiye sorayım.
Euro var. Göster. Yok yok değilim ben.
Abi bu
Mahsus aldım gösteriyorum yani al bilmiyor.
göstermek için mi? Bu sahte değil değil mi?
Göstermek için aldım. Yok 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 hakiki gerçek.
Ger- gerçek mi bu? yüz euro param var senin ya sen.
<laughs> Hadi.
Abi kaç tane yüz euro var orada?
Bırak ya.
Abi var cüzdan dolu ya. yüz euro dolu arkadaş ya.
Anlamadım, emekli parasını oraya koyuyorum.
Şimdi varlıklı bir emekliyle konuşmak istiyorum ben.
Varlıklı değilim ben.
Nasıl değilsin, euro dolu abi cüzdan ya.
Ben yalnız yaşıyorum, hanım yok benim, yalnız yaşıyorum.
He? E tamam da abi euro dolu abi. Aman aman sağlam bağla var ya.
Ama ama <laughs> ya, sana geleceğim ha, sana geleceğim.
Var. Te, buralar tehli, tehlikeli. Bak abi bu emekliler yılıydı ya bu yıl.
Evet.
Ne gibi etkinlikler yaptın bu yıl?
Vallahi ben çok yaptım metrobüste her yerde ama bu toplum bu toplum uyuyor.
Anlat yaptığın etkinlikleri bu sene.
Uyuşturulmuş bir toplum.
Nesi uyuyor abi?
Sorgulayamıyor.
Nesi sorgulamıyor?
Sorgulayamıyor, bilmiyorum. Biz sorguluyoruz.
Abi, yetiyor abi adama. Yetiyor.
Yetmiyor.
Abi ara, adama adama yetiyor abi adama.
Yetmiyor. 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 Konuşamıyorlar.
Vallahi yetiyor, billahi yetiyor diyor abi.
Biz konuşuyoruz. Yetmiyor. Ya ben gördüm gençler dileniyor şeyde ya. Metrobüslerde ya. Delikanlılar. Utanıyorum onlardan.
Ya gençleri bir ara bırak.
Bak.
Yaşlar ben bugün bir de bir kahve kaç paradır? Kaç paradır?
Hangi hangi kahveden bahsediyor abi?
Hangi kahveden ya?
Türk kahvesi mi?
Türk kahvesi midir artık?
Cappuccino mu? Kafe latte mi?
Abi böyle bir fi- fincan yüz yirmi liradır.
Hadi ben gidiyorum, bay bay.
Evet.
yüz yirmi liradır. Biz niye içemiyoruz?
Abi nereye gidiyorsun ya?
Gidiyorum, işim var.
Onun var,
Gel.
Sen zaten bende
doları var.
He?
En iyi tartışıyorlar. Yani ben de ya ya ama sağ, sardıracaklar bana ya.
Gel abi gel. Biz varlıklı emeklilerle konuşmak istiyoruz. Abi senin tuzun kuru. Hep böyle yani çile çekenlerle.
<laughs> Bak bunun da tuzu kuru.
Abi içimiz karardı ya.
Hepimiz bak sen de kurusun.
Sen şimdi nereye gidiyorsun? Pirzola yemeğe mi? İskender yemeğe mi? Nereye gidiyorsun?
Yok ya ne bir şeyden halk ekmekten iki buçuk liralık ekmek alacağım.
He? Abi cüzdanında euro dolu.
Bak su bile var. On, altı lira su aldım bu aşağıdan gelirken.
E tamam da abi cüzdanında euro dolu, ondan sonra şikayet ediyorsun abi ya.
<laughs> Allah Allah. Sorduracaklar bunu.
Senin gündeminde ne var?
Gündemimde tiyatro var şu an. Tiyatro kulübünden çıktım.
Heh, işte bu. Tamam. Daha değişik bir gündem.
Evet.
Anlat bize gündemini.
Daha
Neden, neden gündeminde senin tiyatro var?
e, arkadaş grubum onu yapıyordu. Ben de bugün tiyatro izlemeye geldim. Tiyatromuzu izledik. Şimdi yemeğe gidiyorum abi.
Yemeğe gidiyorsun.
Aynen. Gel beraber olsun abi.
Tamam abi. Böyle iç açıcı gündemlerden bahsedin bize ya.
Bence de abi. Vallahi öyle olması lazım ya.
Ben de zaten onu söylüyorum ya. Kime sorsak ekonomi bilmem ne.
Abi zaten daha bir umudumuz yok.
Yani geçimsizlik.
Boş ver deyip geçiyoruz ya.
Sen de en sonunda oraya bağladın yani.
Aynen.
<laughs> sen, sen de ekonomiye bağladın.
<laughs> Abi ben kaçayım.
Git sen, afiyet olsun.
Eyvallah. Kendine iyi bak. Görüşürüz.
Söyle, yemek ne yiyeceksiniz?
Abi dürüm yiyeceğiz.
Dürüm.
He, öğrenci adam ben.
Po A, bir dakika, kulağıma kulağıma.
<laughs>
Po, po, porsiyon yeseniz.
Porsiyon?
He.
Yok abi ya, tavuk dürüm yeriz büyük ihtimalle.
Tavuk niye e, e, et dürüm?
Zurna yerim ben. Abi tavuk yiyebiliriz, zurna yiyebiliriz.
He. Et dürüm yemez misin?
Ya yerim yemesine de şimdi canım tavuk çekiyor.
He, canın tavuk çektiği için değil mi?
Aynen. Aynen.
Sonra kırmızı et kolesterol yapıyor biliyorsun değil mi?
Aa, aynen abi.
Zararlı yani.
Zararları çok, zararları çok.
Sağlığa zararlı. Hadi size afiyet olsun.
<laughs> Kendine iyi bak, hadi görüşürüz.
Sağ ol. Sağ ol.
Eyvallah. Kanalın ismi neydi abi bu arada?
Z dayı.
Z, Z dayı.
Yani o şeyde
Kulağına konuştum ama oraları yayınlayacağım yani.
Kara dayı mı?
Espri olsun diye yaptım ona.
Yayınla izleriz.
Tamam.
TikTok'ta fenomen abi. TikTok'ta izliyoruz.
Eyvallah. Sağ ol abi.
Kendine iyi bak abim, görüşürüz.
Sağ ol.
Diyoruz.
Gel abi. Var mı bir gündem?
Yok var da boş ver abi.
Bak bu tuzu kuru bir vatandaş. Hiçbir sıkıntısı yok.
Yok Allah şükür abi.
Konuşmak istemediğine göre. Abi mesela bu yaz, bu kış nereye e, e, Kaymaya gideceksin.
Arabistan abi. Evet.
Arabis, araba abi kaymaya diyorum ya. Kayak turizminden bahsediyorum sana.
Tamam işte. Çölde kayacağım ben çölde.
He?
Fenerbahçe maçına bilet alacak ya.
Fenerbahçe maçına bilet alacaksın. Bir bilet kaç para abi ya, sen haberin var mı?
Ben iş alacağım bir de.
He?
Direkt iş alacağım ben. Kombin alacağım kombine direkt.
Kombine alacaksın.
Evet.
Fenerbahçe canımız feda mı diyorsun?
Evet. <laughs>
Ya adam cep telefonu maç için satıyor, telefonsuz kalıyor.
Fenerbahçe için ama.
He vallahi bile gözüm önünde.
Abi şimdi cep telefonu mu kıymetli, Fenerbahçe mi kıymetli?
Demek ki Fenerbahçe daha kıymetli.
E herhalde abi tabii ya.
Ya.
Tabii.
Sanki az kalınca onlar ekmek verecek.
Tabii. He?
Ben hayatta para, telefonumu satmam.
Telefonu satmaz.
Yok maç için ben niye satayım ki?
Galatasaray
Senden taraftar olmaz abi o zaman.
Yok abi yok yok.
Sen, bu taraftar, bu gerçek taraftar abi.
Duyarsam odur boş.
Bu sen çakma taraftar. Sen hangi takımı tutuyorsun?
Ben şey, takım tutmuyorum.
Tutmuyor musun? Hiç mi bir futbol takımı tutmuyorsun?
Tutsam da Galatasaray.
Eh gördün mü, çakma işte. O da Galatasaraylıların da böyle çıkar işte taraftar.
Öyle kimse söylem içimde o.
Bak adam canını Fenerbahçe için canını veriyor. Sen Galatasaray için bir telefonunu vermiyorsun ya.
Yok abi. Onlar canını sana verir mi? Bana verir mi? Yok boş yere.
ama adam şimdi demiyor ki ben acım demiyor adam. Ben gidiyorum diyor kardeşim diyor.
He.
Abi ben bek ben bekar bir adamım.
İhtiyacım yok diyor. Gidiyorum diyor.
Hani onun için ama evli olsam geçiremem.
Yok yok bazısı diyor ki
O Allah'ın emri yani.
Evet.
maça veriyor atıyorum en düşük iki lira. Bu sefer diyor ki iş yok diyor, ekmek yok diyor, bulamıyorum diyor, yiyemiyorum diyor.
Abi biz de
E, maça gidiyorsun.
abi.
Var mı iş sence?
Ya, iş çok.
Ülkede Türk
İş çok çalışan yok.
İş çok çalış.
İş çok çalışan yok.
Ha bak işte gördün mü?
Tabii.
İş çok ama şey yok.
İş çok da. Aha ben arıyorum ha sana bak.
Para para da değer yok.
Ah.
Para da her şey pahalıdır.
Bak İ E T T'de bak adam tamirci arıyor. Bak reklam şeyi var bak ha.
kaç para maaş veriyor abi? Onu söyle bana.
Ustaya kırk kırk beş lira maaş veriyor.
Ne olacak o maaş İstanbul gibi yerde geçinebileceğim parayı?
Ya, yatmaktan daha mı kötü? Yatarsa kimse bir şey vermez. Bir bardak su vermez.
Sorun orada değil işte. İnsanlar hakkını alamadığı için gençler ondan sonra çalışmıyor.
Abi usta bir adam niye bulamıyor biliyor musun? Usta bir adam kırk kırk beş liraya çalışmaz.
Abi
Neden?
Ama
Abi adam seksen yüz lira kazanıyor ya. Niye gitsin kırk beş liralık şey ya?
yok yok yatıyor.
Sen ne yatıyor abi ya?
Sahilde oturuyor. Sahilde oturuyor.
Ya yürü abi, usta bir adam.
Sahilde oturuyor.
Bak usta bir adam. Bugün bir su tesisatçısı sence ayda kaç para kazanıyordur abi? kırk beş bin lira maaşa gider mi abi adam ya? yüz binden aşağı kazanmıyordur abi ya.
Tamam orası öyle. Kendi kendine çalış.
Ee, sen diyorsun ki iş çok.
Kendine çalış.
Ama şimdi adamın o maaşı alabilmesi için tesisatçı olması gerekiyor.
Ama abicim.
Tamirci olması gerekiyor.
Abicim.
Adam abi şey okumuş, İngiliz dili edebiyatı okumuş. Onu nasıl gönderelim oraya? Senden işsizlik yok.
Tamam kendine eğer kendi ticaret yapabiliyorsa yapsın. Ama yapamazsın.
Abi işsizlik neye göre? Abi işsizlik neye göre? İşsizlik neye göre?
İş, iş, iş arayacak.
Abi çocuk kimya fakültesini bitirmiş, fiziği bitirmiş, edebiyatı bitirmiş, bilgisayarı bitirmiş.
İş bulamıyor diyor.
Şimdi gidip onu belediyede otobüs tamirciliğine mi göndereceksin?
E çalışsın bunu, e tamam çalışsın bulanana kadar.
Yapamaz. Yapamaz ki zaten abi.
E ba, niye babanın sırtında yiyor?
Bulsun işini bulana kadar çalışsın ama iş ya.
Vasıf, vasıfsız gidebilir yani. Abi yapamaz ki.
Ama bir, bir sene yatsın mı yani? Bir sene iş yok yatsın mı?
Abi yatsın demiyorum.
Evet.
Tamam gitsin o arada çalışsın da bu da bir işsizlik demek değil mi yani?
Tabii canım o da işsizlik.
Ha yani.
Adam mesleğini okumuş.
Ama bana göre de işsizlik yok.
Evet, evet.
Niye yok? Mesela bak şurada bak bulaşıkçı aranıyor. Bak kom, komi aranıyor.
Evet, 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 evet. Evet.
Bak garson aranıyor.
Evet, her
Tamam mı? Dağıtıcı, şey aranıyor. Eleman aranıyor.
Bulaşıcı aranıyor. Evet, evet doğru.
Anladın mı? Yok da abi ama tamam çocuk okumuş be abi.
Tamam, ona ona katılıyorum.
Yani.
Evet, mesleğini yapsın. Ona saygı duyuyorum. Tabii ki mesleğini okumuş. Niye okumuşum ben? Mesleğimi yapmam için okuyacağım.
Şimdi çocuk üniversite okuduysa o çocuğu tutup da e, marketlerde ka, e, raf düzeltsin, kasiyerlik yapsın diye okutmadı herhalde bu anne baba.
Ama herkes de memur, ama herkes de memur olsun diye de olmaz yani.
Değil mi?
İşçi ne olacak?
Tamam herkes olsun demiyoruz. Efendim onu planlayacak olan devlet değil mi? Şimdi biz kasabalara kadar üniversite açtık diye niye övünüyoruz abi o zaman?
Tabii devlet.
O üniversitelerin, ben zaten ben karşıyım.
İşte evet o. Tabii.
O üniversitelerin diplomalarının bir değeri var mı?
Yok.
Sana anlattım biraz önce. Sen çocuğun üniversite okutacağına su tesisatçılığını öğret, elektrikçiliği öğret.
Evet ha. Aynen.
O üniversite mezunundan daha çok para kazanacak.
Aynen, aynen öyle. Evet, evet, evet.
Ben niye aç kalmıyorum abi?
<laughs> Çalışıyor bak elinde meslek.
Ben hayır bundan değil, bundan değil abi. Ben sanatkarım abi.
Tabii.
Hiçbir zaman korkmam. Bir ayakkabıyı alır, baştan sona malzemeleri hepsini koy üstüne alır, yaparım tek başıma.
Evet.
Ben aç kalmam abi. Bir sanatın olacak.
Aynen. Aynen.
Ama biz gençleri tutup da hep üniversiteye yönlendirdik, yönlendirdik, yönlendirdik.
Meslek.
Diploması beş para etmez üniversitelerden mezun ettik. Ondan sonra şu kadar üniversitemiz var diye övündük abi.
Yani benim mesleğim yani çırak, bak çırak bulamıyor, yetiştiremiyor, eleman yetişmiyor.
Bu mudur planlama?
Eleman yok.
Senin meslek ne abicim?
Oto tamircisi.
Abi avukatlığın bile kıymeti kalmadı.
Meslek adama eleman yok, eleman bulamıyoruz.
Avukatlığın bile, biliyor musun? Benim yedi sene, ben oğlum avukat benim. yedi sene avukatlık yaptı, avukatlığı bıraktı çocuk.
Maşallah. Ya, tamam.
Avukatlığı bıraktı. Neden?
E tamam şimdi ne yapalım?
Kazanamıyor abi.
Yok şimdi ne yapalım? Onu öğrenmek istiyorum.
Planlama.
Kim yapacak?
Devlet yapacak abi. Milli Eğitim Bakanlığı var, planlama teşkilatı var. Hatta kaldırıldı gerçi de.
E adam çocuğunu askere göndermiyor.
Yani.
Şimdi şimdi bir şey değilsem diyeceksin ben on sekiz, bir dakika ben bir konuşayım.
Abi
Ben on bir dakika.
şimdi bak özel üniversiteler abi, özel üniversiteler oraya gelen öğrencileri öğrencileri sence öğrenci olarak mı görüyor, müşteri olarak mı görüyor?
Ya müşteri olarak görüyor.
Müşteri olarak görüyor. Ne kadar hukuk, mesela özel, özel üniversitelerde hukuk fakültesi var. Yılda binlerce insan mezun oluyor.
Ya onların onların çocukları çalışıyor.
Hepsi hakim savcı olmuyor.
Şimdi en güzel yerde çalışıyor. Milletvekilleri bütün çocukları askere gitmiyor. Rapor alıyor. Çürük rapor. Yani hiç anlama. Diyor vatan sevendir. Yok on sekiz ay yaptığı zaman vatan seven değilim. Bu nasıl oluyor? Ha? Ben on sekiz ay yaptım.
Ben on beş ay yaptım abi.
Tamam da milletvekili rapor alıyor. Ne vatan sevendir.
Biz hainiz, onlar vatansever abi.
Ha işte bak süper.
Ha işte su, su sorun orada.
Evet.